Kemençemin telleri de Bulgaridir Bulgari. Kemençemin telleri de Bulgaridir Bulgari. Allah alsın kocanı, seni koysun dulgari. Kemençemin telleri zilden ötüyor zilden. Sen sarıl boğazıma da ben sarılayım belden. Oy. Ata binesim geldi de atı süresim geldi. Ata binesim geldi de atı süresim geldi. O gavurun kızını da gene göresim geldi. O gavurun kızını da gene göresim geldi. Çıktım yayla düzüne, bastım suyun gözüne. İşim gücüm olmasa da baksam dursam yüzüne. Olmasa işim.